Merhabalar arkadaşlar, Slapper Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Emin, bugün sizlerle beraber Extreme 16'nın 3. bölümündeyiz. Hadi başlayalım. Evet, en son Modric'i kabul etmemişler. Cenk'e 13 milyon euroluk teklif gelmiş. Hayır. Şuraya ben iyice bir Galatasaray takımı kurdum aslında ama şöyle bir Felipe Melo ayakları. Bu kim, bu kim? Ramirez'e de yollayalım. Evet beyler, son şanslarımız çünkü bugün. Bu yüzden transfer yapmamız lazım bir tane. Van der Vaart diyor. Aynen. Tamam, bakalım. Evet, hemen ilerliyoruz. Bugün yine iki maç yapacağız. Maç başlasın. Adamsın Ozi. Adamsın Ozi. Adamsın Ozi. Adamsın Ozi. Oğuzhan aferin. Aferin Cenk. Oğuzhan, Cenk Tosun. Cenk Tosun bıraktı. Mura vurdu. Oha. Gökhan Töre. Oo, oo, oo. Süper lan. Aç ortanı, bir de gol olsa. Ersan. Mert. Ersan'la hata çıkıyoruz. Kestiler Ersan'ın hatanı. Mura bu sefer yardırdı. Dolmadı. Bir arada bir FPS gidip geliyor. Hard disk bayağı dolu şu an. 2-3 tane video üst üste. 100'er GB. O yüzden olabilir. Bildiğiniz üzere Fraps böyle hayvan gibi kaydediyor videoları. Cenk. Bayağı bir FPS şu an gidip geliyor. Abi yapma be. Bomboş bıraktım defansı. Benim hatam. Hayır Çeju. Çeju. O adam sende Çeju. Hayır. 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 Abi. Yapma be. Çok saçma ataklar. Abi kaçırdığın gole bak Oğuzhan ya. Aferin lan Ersan. Cenk Tosun gitti. Cenk vurdu. Gol gol gol. Ersan adamın dibi. Bak topu nereye kadar getirdi. Messi ya. Adam Çin'e gitti tabi, ninjalık falan. Oradan öğrendi bir şeyler. Adam Messi. Adam Messi.
Vur vur. <laughs> Böyle uçar adama böyle koyarım işte. Evet beyler, bu arada Süperstar'da olmadığımı düşünenler varsa onu da göstereceğim. Bu maçtan sonra hem de kesmeden göstereceğim orayı. Bak şu atakta gol yemeyelim de. Abi bak işte bu atakta gol yemeyelim. Bu kadar salak olunmaz ya.
Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak?
Faul değil mi? Abi nasıl faul değil? Ya gerizekalı.
Ya Rabbim ya.
Ama biz Bursa'yı az kadromuzla rahat yeneriz. Adamları kendi sahasında yenmemiz lazım ki bir averajımız olsun. Çünkü baktım durum, özür diliyorum. Mutlak favoriler biziz yani. O yüzden bunları yenip büyük bir avantaj elde etmemiz lazım. Daha ilk maç adamların sahasında ve adamlar jet gibi geliyor abi. Gökhan üst üste çalımlar, mükemmel bir gol. Gökhan beyler harika bir gol. Artık alıştığımız için gol atmaya böyle artık rahatız. Süper gitti ama mükemmel de attı. Benimle aynı duygu yaşayan binlerce insan var. Harika abi, yapmayın işte ya. Şu Neto'ya çok güveniyorum ama salak gibi hata yapıyor bu defansı ya. Abi Chedjou'yu aldık. Defansın şeyi bozuldu ya. Hadi Gomez. Gomez anında cevap olmadı. Abi çok sinirlendim ya. Çok saçma bir gol yedik. Abi Moura daha etkili olması lazım aslında ama. Bak şimdi seken topu nasıl yiyecek ki top sekmedi. <sighs> Yerel zor beyler. Yani harbiden zor. Hiçbir şey yapamıyorum adamlara karşı. Adam 5 saniye önceden kayıp tahmin etti. Lan Gomez'i mi sakatladınız lan? Daha onun taksidi bitmedi. Böyle sakatlarlar. <sighs> Beyler ilk yarı bitmek üzere. Çabucak bir beraberlik golünü bulup bir rakibi biraz korkutmam lazım. Gökhan yapma be. Lan Gomez'e yaptıklarınız ne lan böyle? Adamı 30 kere kaydınız lan. Bak adamlar bana dalga geçiyor.
Hadi abi artık şu topu alın. Yine sinirlenmeye başladım. Abi aldığın gibi kaptırma ya. Beyler adamlar öndeyken bile gol atmaya çalışıyor. Tebrik ediyorum bu azimi. İlk yarı bitti. İkinci yarıya yine böyle gireceğiz. Kusura bakmayın. Adamlar hayvan gibi şey yapıyor. Abi nasıl atamazsın onu ya? Yani onu da bir zahmet tut bek. O kadar da değil. Şu pası yapmayın işte bak. Delireceğim artık. Ha, dik şöyle ya. Dik şöyle bam güm oyna, sen öndesin ya. Sanki geride ya. Bak pas yapacaksan da benim gibi yap. Kaptır hemen. Çok güzel. Çok güzel adamsın. Oğlum Çecu'yu de. Çecu geldi, bizim defans diğer oyuncuları çöktü. Adam herhalde kendini dışlanmış mı hissettiler ya. Ben Çecu'yu alırken böyle adam kral mıral dedim. Gomez! Oh! Gomez bak astı. Beyler adam zımbalıyor ya. Sadece beyler o kaç kişinin arasından gitti top, ona bakacağım. Bak burada aldım böyle normal insan gibi. Buradan hani böyle bir olur ya, bir şut çekeyim bir şey yapayım derim. Bak 4 kişinin arasından şok. Şuradan geçişi süper. Ama kaleciyi böyle avladım. Harika gol Gomez. Adamsın, adamın ta kendisi, adamın dibi, adamın köküsün. Son anda. O, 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 haydi, haydi, haydi abi. Bak, o kadar çalımı yiyorlar. Bir tane ara pasını attırmıyorlar ya.
Bak yine hayvan gibi pas yapmaya başladılar. Ve yine beni sinirlendiriyorlar ve yine birinin ayağını kıracağım. Dedim ben. Şu pas yapmayı kessin artık. Hadi Gökhan be. Haydi be. Bak adam nasıl şerefsiz koştu aldı ya. Bek kırmızı gördü beyler. Olsun. Biz de bir dahaki maç Serdar'ı oynatırız. Aa, kart göstermedi. Gösterseydi ikinci sarıyı alıyordu. İşte UEFA'nın hakemleri. Biz tabi alışmışız Türk hakemlerine. Helal. Haydi Gomez. Şöyle bir değişiklik yapmam lazım. Evet, bu üçünü almam lazım çünkü artık yoruldu. Sosa, Moura ve diğeri Gomez. Yani Gomez yorulmadı da Cenk Tosun'a haksızlık olmasın diye söylüyorum. Zaten bu şey, öyle bir pas çeviriyorlar ki ben faul yapana kadar durmaz oyun. Adam duruyor böyle, sabit duruyor üzerine. Ah, kaptırdık yine. Yine şimdi pas yapacaklar. Karabük değil Barcelona diye bir videosu vardı. Mervan abinin o videodaki Karabük gibi şu anda bir yerel. Yuh artık. Biz yani oha. Adam kendisiyle paslaştı ya. A. Yuh yani artık yuh. Adam dedi ki bak dedi, asist dedi öyle değil böyle yapılır dedi. Tek pasla da asisti yaparım dedi, yaptı. O kadar ulan tık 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 geldiniz. Öyle bir tane uzun pasla gol atıyorsunuz. Var mı lan böyle bir şerefsizlik? Atacaksın bari, niye oyalıyorsun şerefsiz? Dakika 85 oldu ya. Şimdi ben bir videoda iki maçı da yenilerek mi kapatacağız?
Tabii ki de hayır. Sadece berabere kalacağız. Bak yine pas yapıyorlar ya. Allah'ım çıldıracağım. Ulan aldığım anda gol atmam lazım ya. Ya yuh yuh. Artık ver şu topu. Git. Git, tutabilene aşk olsun, git. Ay senin ben. Ya. Bitirdiğin yere. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bunun intikamını ama alacağız. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar.